Yağ enjeksiyonu vücudun bir tarafından alınan yağ dokusunun başka bir tarafına transfer edilmesidir. Genellikle yüz bölgesindeki yağ kaybı olan bölgelere yağ enjeksiyonu yaparız. Bazen depresif skar dediğimiz yara izlerinin çökük kısımlarına, doku kaybı olan bölgelere de yağ enjeksiyonu yaparız. Yağ enjeksiyonu prosedürü sedasyon dediğimiz yarı anestezi altında yapılan bir operasyondur. Sadece mesela yüz bölgesinde yapılacak bir yağ enjeksiyonu bir iki saat içerisinde biter. Yağ enjeksiyonu sonrasında hafif bir morluk veya şişlik olabilir. Genellikle bir hafta içerisinde bunlar sona erer. Ancak yağ enjeksiyonuyla transfer edilen yağların yüzde ellisi ortalama yaşar, yüzde ellisi absorbe eder olur. iki üç ay içerisinde bu rezorbe olacak, yani kaybolacak olan yağ dokuları tamamen rezorbe olmuş olur. Bu hastalarda eğer daha fazla yağ ihtiyacı varsa ikinci seansı da öneririz.